Party Chat'ten herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte kısa bir değerlendirme yapmak üzere buluşmuş durumdayız.
Hı hı.
Westworld'u bir değerlendireceğiz. İlk iki bölümü izledik. Ee, nasıl hissettik, nasıl bulduk onu biraz e, konuşmak istiyoruz hemen.
Hı hı.
Ee, şöyle bir toplama yapmam gerekirse benim, bu bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yapılmış Westworld isimli bir filmden esinlenmiş bir dizi neticede bu. Bu Westworld kimin e, filmi?
Hı hı.
Michael Crichton'ın filmi. Kendisini biz nereden tanıyoruz? Jurassic Park'tan tanıyoruz. Jurassic Park'ın uyarlandığı kitabın yazarı Michael Crichton. yetmiş üç senesinde aslında bir nevi Jurassic Park öncülü diyebileceğimiz bir Westworld çekiyor.
Evet.
İşte robotlarla dolu bir park var. Eğlence parkı diyelim, tema parkı gibi. Robotlar isyan ediyor işte efendim, e, kontrolden çıkıyorlar.
Hı hı.
E, kontrol edebiliriz gibi geliyordu ama edemiyormuşuz.
Evet, millete daldılar.
Dağıldılar millete falan gibi. Ee, aslında bir bakıma da hani onun üzerine de daha derin konuşacağız şeyde, hafta içindeki Party Chat uzun yayınımızda, yani canlı yayınımızda.
Hı hı.
Ee, aslında bir bakıma da bir nevi Terminator öncülü de diyebilir miyiz acaba?
Direkt diyebiliriz. Yani bu hani robotlara yönelik distopya şeyinin, evet, direkt yani o.
Değil mi? Bir e, efendim yani yetmiş üç yılındaki bakış, teknoloji çok hızlı ilerliyor.
Hı hı.
Abi biz e, na-, ne yapacağız, kontrol ede-, yani çok büyülüyor bizi bir yandan, evet, ama kontrol edebilir miyiz?
Nereye gidiyor?
Ee, şeyini ne diyelim, paranoyasını belki biraz kaşıyan bir şey.
Hı hı.
Ee, ben hemen böyle bir iki cümleyle girmem gerekirse, e, e, yani şey, şeyden bahsetmek lazım bence bu diziden bahsederken, ben öyle görüyorum şu anda. Ee, yetmiş üç senesindeki, e, yapay zekaya, işte Android robot bilmem ne neyse bakışımız neydi?
Hı hı.
Hangi paranoyalar vardı? Bugün bu kavramlara bakışımız nedir? Ne kadar değişti?
Evet.
Ne kadar yaklaştık bunlara ulaşmaya? Ve bu paranoyalarımızda ne gibi noktalara geldik?
Hı hı.
Yani bu şu, şu, şuraya kadar gidebilir. İşte, e, Boston Dynamics'in efendim robotundan tut, işte Elon Musk'ın biz belki şu an simülasyon içinde yaşıyoruz yüzde elli ihtimal demesine kadar çok değişmiş bir ortam var yani artık.
Evet. A- Aynen öyle. Çok değişik bir bakış açısı var. Öyle.
Öyle söyleyebiliriz ama oraları detaylı, yani oralara derin gireriz diye düşündüm.
Ben evet evet aynen aynen onlara sonra gireriz. Doğru.
Sonra gireriz. Bilmiyorum, sen bir şey söyleyecektin galiba.
Yo yo sonra girelim.
Ondan <laughs> sonracığıma ben şey tarafından bakabilirim.
<chuckles>
Yani teknik olarak bakacak olursak zaten hakikaten, e, yine çıtayı yükseğe taşıyan mı demek lazım?
Tabii ki.
Ne diyelim?
Direkt yani.
Olağanüstü bir iş var yani.
Yani korkunç prodüksiyon söz konusu.
Korkunç yani.
<chuckles>
Oyuncu kadrosu, setleri, müzikleri hakikaten çok iyi.
Hı hı. Öyle.
Jawadi gene döktürmüş yani, öyle diyelim. O, o taraflar zaten olağanüstü.
Hı hı.
Benim hani söyleyebileceğim, etkili de giriş yaptı. Çok stilize çekilmiş bir ilk bölüm.
Bence de öyle oldu. Kesin.
İkinci bölümü dikkat etmedim. O gene şey mi, Nolan mı çekti onu dikkat etmedim, bakmadım ama ondan sonracıma söyleyebileceğim şu olabilir.
Hı hı.
Ee, özellikle ilk bölümde Dolores'e odaklandık.
Hı hı.
Ee, Dolores'in efendim, e, e, döngüsüyle birlikte, bu Groundhog Day'i çağrıştıran <laughs> döngüsüyle birlikte e, bir nevi uyanışı e, izledik.
Hı hı. Aynen öyle. İzledik.
E, uyanışın başlangıcına şahit olduk diyelim.
Hı hı.
İlk bölüm Dolores'in tabii odaklanmıştı.
Hı hı.
Güzeldi. Hoşuma gitti. Babası inanılmaz oynuyor bu arada yani. Olağanüstü bir iş çıkarıyor.
İkinci bölümde felaket yani adam gerçekten.
Felaket yani. İnanılmaz. E, ikinci bölümde de aslında iki bölümü bir pilot gibi düşünmüş bunlar.
Hı hı. Hı, öyle miymiş?
Bildiğim kadarıyla. Evet, yani iki bölüm uzun bir pilot olacakmış ama ikiye ayırmışlar sonra ve şeyleri ikinci bölüme bırakmışlar.
Hı hı. İki bölüm yapmışlar. Ha, belki o yüzden erken yayınladılar.
E, olabilir. Bizim bu gelen abileri falan. Zaten orijinal Westworld filmdeki abilere benziyor onlar biraz.
Hmm. Evet.
E, gelen iki yani e, evet e, guest ne diyelim, konuk.
William ve Logan. Hı hı.
Yani orada da onlara biraz odaklandık.
Hı hı.
E, belli unsurlar var tabii. Hani Ed Harris'in karakteri var efendim, otuz yıldır geliyorum gidiyorum diyor.
Evet, o labirent mevzusu.
Ha, onu çözmeye çalışıyor. Bir yandan Anthony Hopkins'le şeyin efendim e, abinin ismini unuttum. Belize.
Jeffrey Wright.
Jeffrey Wright'ın efendim karakteri.
Hı hı.
Onlar hani bir yandan.
Hı hı.
Kadın da çok iyi bu arada.
Kadın inanılmaz bu arada.
Harika. Bir yandan o gidiyor.
Aynen, park yöneticisi.
Bir yandan da robotları, androidleri görüyoruz falan tabii.
Hı hı.
Benim söyleyebileceğim şu anda şu olabilir. Çok etkileyici girdi. Zaten sevdiğimiz konular yapay zeka bilmem falan biraz sentetik girdi diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Ee, uzun soluklu bir dizi o, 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 olurken daha geleneksel anlatıma dönecektir yavaş yavaş.
Hı hı.
Ne demek istiyorum? Şöyle demek istiyorum. Sentetikte kastım şu. Fikirler üzerinden akan bir yapı var şu anda.
Var. Hı hı.
Yapay zeka nedir, ne olmalıdır, etik sorular, ahlaki sorular bunların üzerinden dönüyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, henüz tam bir özdeşleşme yaşayabildiğimizi düşünmüyorum karakterlerle. Ee, yaşıyorsak da zaten androidler tarafından bir özdeşleşme yaşıyoruz şu anda.
İşte. Aynen. Benim de e, sentetikliğin kaynağının o olduğunu düşünüyorum ve bu geçecek bir şey mi ondan emin değilim. Çünkü gerçekten yani kiminle özdeşleşeceksiniz?
Hı hı.
Şu ana kadar insan gibi giren bir karakter o William karakter, William galiba, e, işte hani ilk son girenlerden daha evet saf olan.
Bizim sarışın tip, ha, evet. Hı hı.
E, ya bir tek o var yani, onun dışında herkes böyle sapık gibi davranıyor zaten içeri girdiğinde.
<laughs> Evet abi, parkı bulduk dalalım şeklinde bir...
Aynen öyle ve hani bu kadar gerçekçi görünen robotlar diyeyim artık hissediyorlar her şey, her türlü bilinç var, bilmem ne var.
Hı hı.
Ee, yani ister istemez insan onlarla özdeşlik kuruyor ama onların da robot olduğunu biliyorsun yani.
Kesinlikle.
Çok karışık.
Ya bir şey tarafı var aslında, öyle bir özdeşlik insanlar da kuruyor. Hatırlarsan böyle bir altı yedi yıl evvel filmi iz- ya beraber izledik ya ben izledim. Sen uyuyordun da sana sonra söylemiştim hatırlarsan. yetmiş üçteki adam o çok öngörülü bulmuştum.
Hı, evet. Hı hı.
Bayağı M M O gibi gözüküyor demiştim hatırlarsan.
Hı hı hı. Hı.
Şimdi burada da biraz onun üzerine gitmişler artık. Çünkü öyle bir dünyada yaşıyoruz. Böyle bir hikaye anlatırken oradan sıyrılman mümkün değil yani.
Herkesin çok aşina olduğu bir şey yani.
Onu, onu değinmemen mümkün değil.
Hı hı.
Hakikaten herkes oyunda yani role play yapan yok. Herkes grief şey peşinde.
Evet.
Hani harass edeyim, ona dalayım, bunu bıçaklayayım.
Herkes manyak gibi. Aynen.
Nasıl olsa yapabiliyorum modunda yani. Ee, yani olur mu? Böyle olur belki, bilmiyorum. İşte o etik sorular üzerine dönüyor olay. Ee, çok yani e, iyi girdi.
Hı hı.
Dediğim gibi etkileyici girdi. Mesela Painted Black sekansı inanılmazdı yani.
Çok güzeldi. Yani orada bile aslında şey çok güzeldi.
Harikaydı.
İşte bu bir e, hani bunların bir şeyi var. Yapısı, yapı kurmaya çalışıyorlar. Bir plan, proje yaratmaya çalışıyorlar ama aslında of ufacık o şeyde bile uyamıyorlar ve dağılıyor yani aslında.
Hı hı. Evet. Uyulmuyor değil mi yani? Kesinlikle. Yani biz, ben şimdi burada ilk iki bölümün neticesinde çatışmalar olarak bakarsak şöyle bir şey görüyoruz. Hani onlardan yürüyebilir dizi belki diye düşünüyorum.
Hı hı. Olabilir.
Şirket tarafına bakacak olursan şirket tabii karlılığını arttırma peşinde.
Hı hı.
Anthony Hopkins karakter zaten kendi bir <laughs> dünyasında o yani.
O uçmuş. <chuckles>
Ondan sonracığıma orada bir çekişme olabilir. Kadının tabii ara şeyi bulmaya çalıştığı, hani bir ara noktayı bulmaya çalıştığı bir çatışma şekillenebilir orada.
Hı hı.
İngiliz e, piç yönetmen e, kontenjanımız var dolu gene yani.
<chuckles> Tabii ki olmazsa olmaz.
Her zaman olduğu gibi. Oradan bir çatışma akabilir. Bir tarafı bu.
Hı hı.
Bir tarafı işte Androidler tarafında bakarsan hani şey bir e, e, işte evet yani bir yayılma durumu var ve onlar da şöyle bir çatışma yaşıyorlar tabii.
Bir adeta bir hastalık yayılması durumu söz konusu yani.
Hani işte yaratıcımla karşılaşayım. Ee, yani çatışma denmez ama tabii tek şey bir çatışma belki efendim teknolojik bir çatışma diyebiliriz yani.
Hı hı.
Kod müsaade etmiyor ama içten içe bir e, farkındalık da verilmiş bunlara.
Evet. Özünü sorgulama durumu var.
Kesinlikle o şeyler memory işte hafıza veya işte yaşanmışlıklar kaldığı müddetçe e, ne kadar senin kodunda olmasa da işte o farkındalıkla birlikte bir şey açığa çıkıyor, bir duygulanım açığa çıkıyor yani.
Hı hı. Evet.
Bunu engelleyemiyorlar. Buradan bir çatışma gidecek.
Hı hı.
Thandie Newton'un karakterinin hani yaşadığı şok falan çok öne çıktı ikinci bölümde.
Hı hı.
O öne çıktı yani. Kadın da iyi oynuyor hakikaten. E, ve üçüncü olarak da tabii ki yani parka gelecek konukların hani içinde bulunacağı çatışma. Mesela e, bu iki gelen abimizden hani bir tanesinin son derece e, pervasız efendim e, şey davranması, e, tam M M O oyuncusu, öbürünün efendim insanlığımı koruyacağım e, şeyi yani gibi.
Hı hı. Son derece. M M O oyuncusu. Ne gerek var bunlara falan tavrı.
Yani o, o çatışmalar üzerinden akacaktır diye tahmin ve tabii ki bunların birbiriyle çatışması.
Tabii ki.
Yani robotların insanlarla efendim işte insanların şirketle bilmem çatışması.
Hı hı.
O oradan yürüyecek gibi gözüküyor.
E tabii şey merak unsuru var. Ed Harris'in karakterinin işte o şeyi arayışı falan.
Evet. Heh, gizemi de oradan veriyor. Hani bu Lost falan şeyleri çıkardı biraz anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Ee, ne denir?
Aklı onu getirdi değil mi?
E, aklı onu getirdi, Lost gibi bir yere gider mi, ne var gizem mizem. Ben öyle bir çok öyle bir gizem bir yere gideceğini tahmin etmiyorum diyeyim en azından. Bilemiyorum. Olabilir, o da bir o da bir e, şey yani kanca şeklinde duruyor yani.
Hı hı. Aynen öyle yani.
Ed Harris muhteşem.
Ed Harris çok... Ya oyuncular yani genel olarak çok iyiler yani.
E, harika. Her, her şey, herkes harika. Hani e, burada herhalde en özdeşleşmeye yakın abi hakikaten bizim e, sarışın abimiz.
Herhalde öyle şu an insan olan.
Öyle gibi gözüküyor.
<chuckles>
En özdeşleşmeye yakın diyebileceğimiz yani. Onu takip edebiliriz belki.
Hı hı.
Öyle duruyor gibi. Ee, bir de Dolores diyebiliriz. Ne kadar özdeşleşilir bir androidle bilmiyorum ama olabilir yani.
Yani evet Dolores Spartaküs'e de dönüşebilir. E, İsyanın lideri olabilir yani.
Olabilir yani. Olabilir. Hani Yul Brynner, Ed Harris benzetmesi yapılıyordu. Ha, farklı roller oldu tabii, şey oldu hani.
Gibi gözüküyor şimdilik.
E, en azından evet. Bilemiyoruz da. Belki o da bir androidtir, insanmış gibi hissetmesi salık verilerek veya programlanarak salınmış da olabilir.
Aynen öyle. Evet. Olabilir.
Bilemiyoruz yani. Buralardan akacak diyelim. E, ben bir soru işareti bırakacağım. Sen söyleyeceklerini söylersin. Ondan sonra bitiririz. E, bu hakikaten son zamanlarda hakikaten bir simülasyonun içinde mi yaşıyoruz, yaşamıyor muyuz tartışmalarının döndüğü bir dönemde arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Merak ediyorum. Bu konuda bir konuşma yapma ihtiyacındayım. Hafta içindeki canlı yayınımızda bunu uzatırız. Hakikaten simülasyon içinde miyiz?
Aynen öyle.
Eğer simülasyon içindeysek androidler biz oluyoruz bir nevi veya N P C karakterler yani. Ondan sonra N P C olduğunu öğrensen nasıl hissederdin?
Evet ya. Her şey yalanmış. Matrix'in içindeymişiz falan.
Yani bu hakikaten bununla özdeşlik kurulabilir mi? Kurabilir misiniz? Ne kadar kurabilirsiniz diye sorumu sorarak çekiliyorum. Buyur.
Ben de e, gene hafta içi konuşuruz. Şey yapıyoruz ama.
Reklam gibi oldu.
<laughs> Reklam gibi oldu.
Ama hani uzatmayalım burada diye tabii.
Bu ahlaki tarafları falan dizinin çok enteresan geldi bana. Onlar üzerinde konuşmak isterim.
Evet.
Sizin de fikirlerinizi merak ederim yani.
Yani oralardan aktığı kesin. Yani ilk bir ilk tabii bir iki bölüm olduğu için Westworld'un ilk bölümleri olduğu için biraz daha hani detaya girmemiz icap etti şurada tabii ama sonuçta e, konuşmayı hak eden bir yapım.
Hı hı. Evet.
H B O tabii Game of Thrones hani en fazla iki sezon daha sürecek bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Onun yokluğunda buna yüklenir mi? O potansiyel var mı? Uzatılabilir mi o kadar?
Aynen, akla gelen sorular işte Westworld'un dışında işte Roma dünyası, bilmem ne dünyası gidilecek mi oralara?
Orijinalde vardı onlar mesela. Şey vardı aynen, Roma vardı. Efendim Orta Çağ vardı.
Orta Çağ var galiba.
Ya, hatır, yanlış hatırlamıyorsam. Oralar olur mu? Öyle franchise spin-off'lar olur mu falan bilmiyorum.
Hı hı.
Yani bunlara bakacağız.
Göreceğiz.
Diyelim arkadaşlar, böyle hızlıca bir izlenim videosu olmuş olsun bu. Hafta içinde detaylı konuşacağız. Muhakkak konuşacağız. Hak eden bir yapım. Kendinize iyi bakın. Görüşeceğiz.